الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahümme Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, şu anda bu parkın açılışını yapacak olduğumuz rahmetli Hüseyin Gümüş abimizin ruhuna ve duamıza el açıp amin diyen kardeşlerimizin de
Çok saygıdeğer başsavcım, değerli jandarma bölük komutanım, çok saygıdeğer AK Parti Başkanım, değerli Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanım, çok saygıdeğer ilçe başkanım AK Parti'nin il başkanı dedi, inşallah il olacağız. Hüseyin Gümüş Parkı'nın açılışına hepiniz hoş geldiniz der, hayırlı akşamlar diliyorum. bin dokuz yüz altmış on Mart doğumlu Bozyazı Lenger Köyü'nün benim Ebe kızdan doğma Mustafa oğlu Gümüşlü oyma boyum benim. Karanlığa gümüş doğsun istedim. Üstümüzde rahmet yağsın istedim. Türk'ün başı göğe eğsin.
Sözlerini bir bir tutan başkanım, Bahçeli Evler'in hizmetine koşan başkanım, her sene hizmetlerinin açılışını yapan başkanım, Bahçeli Evler teşekkür ediyor sizlere Sayın Başkanım.
Böyle bir karar alarak Gümüş ailesini onurlandırılması bizleri hakikaten memnun etmiştir. Rahmetli de umarım memnun olmuştur, ruhu şad olsun. Değerli misafirlerim, Ağabey Hüseyin Gümüş, Turan sevdalısı, Türk İslam sevdalısı, genç yaşında, üniversite yıllarında inandığı dava için tırnaklarını sökülmüş, eziyet görmüş ama hiçbir zaman bu davadan için görmüş olduğu eziyetten hayıflanmamış bir insandır. Allah rahmet eylesin. Ben lafı fazla uzatmadan yine Turan'la ilgili yazmış olduğu bir şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum.
Uzak durma kardeş, yakın gel hele. Türklük çınarının dallarıyız biz. Tarihe, kültüre, inanca bakın. Türklük çınarının dallarıyız biz.
Hayırlı uğurlu olsun Bahçelievler.